İyi geceler. Türkiye yirmi beş yıldır varlığını tartıştığı bir kurumu konuşuyor bugünlerde bir kez daha JITEM. Kurucusu olduğunu iddia eden isim emekli albay Arif Doğan'ın birkaç gün önce piyasaya çıkan kitabında öyle bir belge var ki artık bu kurumun varlığı tartışmasız bir biçimde gün yüzünde. O belgede dönemin Asayiş Kolordu Komutanı Hulusi Sayın JITEM Grup Komutanı olarak Arif Doğan'a bir takdirname göndermiş vaziyette. Dolayısıyla artık JITEM'in varlığını değil yirmi beş yıldır tartışılan uygulamalarını bir kez daha konuşmanın zamanı geldi. Kozmik Oda bu gece bin dokuz yüz doksan altı Türkiye Büyük Millet Meclisi Susurluk Komisyonu Başkanı Mehmet Elkatmış'ı konuk ediyor. Mehmet Elkatmış gerek o Susurluk Komisyonu çalışmaları sırasında gerekse bugüne kadar JITEM'in izini takip eden ve bu konuda Türkiye'de en yetkin belki de üç beş isimden birisi. Kozmik Oda'ya hoş geldiniz. Mehmet Elkatmış, hoş geldiniz Kozmik Oda'ya.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Şimdi yirmi beş yıldır tartışılan bir kurum JITEM ve sizin bir sözünüz çok önemli. Birkaç yıl önce verdiğiniz bir röportajda mealen başka zamanlarda da söylemiştiniz ama en veciz belki buydu ifade. Demiştiniz ki JITEM çözülmezse hiçbir şey çözülmez. Emekli Albay Arif Doğan, JITEM'in kurucusu olduğunu iddia eden isim e, yeni açıklamalarda bulundu ve bu açıklamalarda doğrusu bir konuda insanların kafası karışmış vaziyette, o da şu. JITEM Grup Komutanlığı'nın dışında bir çekirdek on bin kişilik JITEM'den bahsediyor. Bütünüyle sivillerden oluştuğunu söylüyor. Askeri tek kişinin kendisi olduğunu söylüyor. Peki her şeyden önce siz bunu inandırıcı buluyor musunuz?
Öncelikle tabii Arif Doğan'ın söylediği JITEM vardır. İşte o sözü çok doğru vardır. Çünkü bildiğiniz gibi bizim Susurluk Komisyonu, Araştırma Komisyonu çalışmalarımız sırasında Jandarma Genel Komutanı burada var. O zamanki Jandarma Genel Komutanı Teoman Komandı yirmi beş Şubat doksan yedi tarihli bir yazıyla, büyük uzun bir yazıyla JITEM diye bir şey Türk, ne Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde ne de Jandarma e, Genel Komutanlığı e, bünyesinde böyle bir kuruluş yoktur Diye bize resmen bir yazı göndermişti, komisyona göndermişti bu yazıyı. Yani JITEM yoktur dedi. Ama JITEM'in bir takım faaliyetleri, özellikle Güneydoğu'daki e, bir takım fa, e, faili meçhul cinayetlerdeki bunlar e, rakamlar yani öyle yüz, iki yüz, beş yüz falan değil. Binlere bulan.
Ortalama dört bin beş bin olduğu söyleniyor.
Şimdi tabii muhtelif rivayetler var. E, o tarihlerde e, yani e, on dokuzuncu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan e, fail, e, faili meçhul cinayetler komisyonu ki raporu burada. E, ondaki tespitler bin civarında, dokuz yüz küsürdü bu şey.
Ama tarih kaç? Faili Meçhul Cinayetler Komisyonu.
Bu en son e, işte o tarihte verdi, yani o tarihlerde verilen.
doksan dört diye hatırlıyorum bitişi. Hı hı. Bu rakam doksan dokuz sonu itibariyle falan söylenen.
Tabii esas devam ediyordu ama hı hı. Buradaki rakamlar pek doğru rakamlar da değil. Yani bunların çok çok üzerinde olan rakamlar. on dokuz bin, yirmi bin diyen de var ama yani biz bunun ortalamasını da alsak yani on binin üzerinde bir rakam ortaya çıkıyor ki bu da çok korkunç bir rakam. Ki e, bunun içerisinde de çok önemli isimler de var yani. Tabii bütün e, o faili meçhul cinayetlere giden herkes e, çok önemlidir. İnsandır nihayetinde ama içinde bazı çok önemli e, görevlerde bulunan e, kişiler vardır. E, işte aydın dediğimiz bir takım insanlar vardır. Daha dün işte ölüm yıl dönümünü e, gördüğümüz e, Uğur Mumcu, işte rahmetli Uğur Mumcu, Gaffar Okan, e, şey, şey, yani bir tabii birçok yani isimler önemli, siyaset e, ve fikir, düşünce adamı, siyaset adamı, e, komutan, birçok komutanlar da bu arada öyle e, gitti işte e, başta Eşref Bitlis Paşa olmak üzere Hulusi Sayın Paşa gibi birçok asker kişiler de bu şeye gitti.
Rahmetli Uğur Mumcu. Vedat Aydın, Musa Anter, bir, bir dolu bir isim buraya sıralana, sıralanabilir.
Hepsi üstü örtüldü, faili meçhul olarak kaldı. Bu cinayetler, öteki olaylara gelirsek onun milyonlarla ifade ediliyor. Çünkü geçenlerde ben bir vesileyle Ankara Adliyesi'ne gitmiştim. Malum benim de bir e, büroma girilmişti.
İki sene önceydi değil mi?
Evet, e, iki, e, üç seneye yaklaşıyor.
Yok, geçen seneydi galiba. Bir, hı hı.
Yani girildi, sordu, daha hala bir şey çıkmadı. Adliyeye gittim, Ankara Adliyesi'ne.
Bir not bırakılmıştı değil mi?
Evet, tehdit notu bırakılmıştı.
Tırnak içinde sesini kes diye bir not.
Evet, tehdit e, şey bırakılmıştı. Adliyeye gittim. Ne oldu bizim e, bu e, iş, bir şey var mı diye. E, Savcı Bey dedi ki şu anda dedi, bizde yüz altmış beş bin faili me- meçhul e, dosya var dedi.
yüz altmış beş.
yüz altmış beş bin dedi. Savcı Bey'in bana verdiği daha bundan birkaç ay evvelki rakam.
Bunların hepsi cinayet değil tabii ki, anladığım kadarıyla.
Değil, cinayet değil bunlar.
Anladım. Şimdi bağışlayın, çok özür diliyorum.
Yani adi şeyler. Hem, tabii.
Şu, şu soruya tekrar geri döneceğim ben. Şimdi Arif Doğan'ın açıklama izin süreceğiz ama şu çok önemli geliyor bana.
Evet.
Diyor ki bilinenin dışında bir JITEM'den bahsediyor. on bin sivilden oluşan E, bütünüyle e, Jandarma İstihbarat Daire Başkanlığı Grup Komutanlığı dönemindeki muhbir ve ajanlardan devşirildiğini söylediği, içinde asker bulunmayan ve kendisine bağlı olan on bin kişilik bir JITEM'den ve bunun çekirdek bir JITEM olduğunu söylüyor.
Evet.
Bu size inandırıcı geliyor mu?
İnandırıcı gelmiyor. Yani JITEM var. Yani bunda bir şüphe yok.
Orada zaten bir sorun yok.
Ama yani Arif Doğan'ın bu sözleri şey gelmiyor. Ee, şöyle böyle bir cinayet şebekesinin böyle büyük e, faili meçhul olaylara giren bir şeyin on bin kişilik bir ordu gibi olması mümkündür. Daha bir dar çerçevede olur. Bunlar bellidir. Kimlerdir bunlar? Bir kısım asker kişilerdir. İşte Arif Doğan gibi, e, işte Cem Ersever gibi. Bunlar gibi dar bir kadro.
Onun dışında bir takım P K K itirafçıları.
Onun dışında itirafçılar. Esas bu tetikçiler de itirafçıları tetikçi olarak kullanmışlardır.
Peki, peki döneceğiz oraya. Müsaade buyurun. Şunu sorayım. Şimdi yine enteresan bir kurgu söylüyor. Diyor ki ben Jandarma İstihbarat Daire Başkanlığı'nda çalışırken öncelikle Jandarma İstihbarat Grup Komutanlığı kuruldu diyor. Ve bu diyor bütünüyle dönemin e, Jandarma Genel Komutanı e, Burhanettin Bigalı'nın e, pardon Adnan Doğu'nun e, kont JITEM Bigalı.
Burhanettin Bigalı diyor benim hatırladığım kadarıyla.
Şimdi ikiye ayırıyor.
Evet.
Jandarma İstihbarat Grup Komutanlığı diyor Adnan Doğu'nun döneminde ve bilinen bir şeydi diyor, kuruldu falan. Sonra diyor operatif bir e, birime ihtiyaç duyuldu ve JITEM'i bunun üzerine kurdu. Hulusi Sayın'ın kontrolünde kuruldu. Burhanettin Bigalı'nın da haberi vardı diyor. Şunu merak ediyorum. Bir kıdem ve bu fikir bütünüyle benden çıkmıştı diyor. Şimdi bir kıdemli binbaşı böylesi bir fikri ortaya atıp o yapı içerisinde uygulamaya sokabilir mi?
E kendi şimdi fikir ileri sürebilir, onu komutanlarına kabul ettirebilir. Burada bir şey yok, e, terslik. Ama e, komutanların bilgisi olmadan kendiliğinden böyle bir birim oluşturması o mümkün değil. Hiç mümkün değil. O yönüyle inandırıcı değil. Zaten inandırıcı olmaması oradan başlıyor. Yani işte kendi başına kurduğunu ifade ediyor. Kendine bir paya çıkartmak istiyor da. Artı işte on bin kişilik bir şey diyor. Böyle bir gizli vurucu güç, birçok terör olaylarını e, meydana getiren, gasp, e, adam kaçırma, fidye gibi, adam öldürme gibi işlere bulaşan bir şeyin böyle on bin kişinin olmaz bu şey. Bu daha dar bir kadro içerisinde olabilir. E, Zaten ondan dolayı gizli kalmıştır. Yani şimdiye kadar bu faaliyetler, bu JITEM'in yaptığı faaliyetler hani kamuoyu tarafından biliniyor ama kimdir bunlar diye e, işte orada bir terör estiriyor. Bir, ama bu kadar on bin kişiyle falan olacak şey değil.
Peki siz JITEM denilince akla gelen isimleri soruyorlar size. Siz bir sıralama yaptığınızda diyorsunuz ki bir röportajda ilk söylediğiniz isim Teoman Koman. JITEM denilince diyorsunuz ki Teoman Koman gelir, Arif Doğan gelir, Veli Küçük gelir akla diyorsunuz. Şunu soracağım.
Evet.
Şimdi Teoman Koman seksen sekiz doksan iki yılları arasında MİT Müsteşarı. JITEM'in kuruluşu itibariyle nasıl bir dahli olduğunu düşünüyorsunuz özellikle?
Şöyle bir e, Teoman Koman'ın e, JITEM'in kurucusu demiyorum ben.
Ama JITEM'den bilgisi vardır, ilgisi vardır diyoruz. Niçin diyoruz? Şimdi Teoman Koman işte dediğiniz tarihler arasında e, MİT müsteşarı. Ondan sonra da bu esas olayların olduğu dönemlerde, yani yoğunluk kazandığı dönemlerde Jandarma Genel Komutanı.
Genel Komutanı.
Yani
Yani Teoman Koman'ın kuruluşunda bir dahli olmadığını mı düşünüyorsunuz?
e, e, tabii olabilir, yani onun kuruluşunda bir dahil ama geliştirmiş olabilir, göz yummuş olabilir. Göz yummanın ötesinde yani destek vermiş olabilir. Çünkü komutan, yani o jandarma genel komutanı, yani her şeyden haberi olması gerekir. E, bunlar o JITEM e, babasının hayrına da çalışmıyor. Yani bunlar maaş alıyor, e, ödül veriliyor bunlara, bir takım e, takdirnameler veriliyor. Bunların örnekleri herhalde e, basın olarak sizlerde de vardır. Nitekim bununla ilgili birçok e, ödül törenlerinde Cem, Cem Ersever'e ödül verildiğine dair e, şeyler var. Nişanlar verildiğine dair törenler var, nişanlar var.
Tabii canım, Arif Doğan kitabında yayınladığı zaten en önemli belgelerden bir tanesi bu zaten.
Para tabii. Yani onun dışında onun dışında başkaları da yayınladı.
Hı hı.
Birçok bize de o zaman gelmişti, ben de şahsen. Hatta bir kısım kişilerin aldığı maaş bordroları dahi bir kanaldan gelmişti. Yani kimse herhalde maaşı cebinden vermiyor bunlara. E, tabii maaşın dışında da
P K K itirafçılarını mı kastediyorsunuz? Abdülkadir Aygan vesairelerinin aldığı maaş bordrolarını mı?
tabii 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 onlara e, ödendi JITEM diye. Hem de JITEM diye veriliyor bunlara tabii.
Aygan da bir bölümünü yayınlamıştı, evet.
Yani tabii. Şimdi bütün bunlar e, hadi e, komutanlığın haberinin olmamasını düşünmek hiç mümkün değil. Nitekim e, Teoman Koman bize e, komisyonumuza verdiği bu yirmi beş Şubat doksan yedi tarihli e, yazısında da şöyle diyor. E, müsaadenizle bir paragraf onu okuyacağım.
Estağfurullah, estağfurullah buyurun.
Diyor ki Jandarma Genel Komutanı ile ilişkisi olmayan ve teşkilatı tanımayan bazı şahıs ve kaynaklarca hakkında cinayet, adam kaçırma, fidye alma, çete kurma ve benzeri suç iddiaları ileri sürerek JITEM adıyla jandarma teşkilatına izafe eden böyle bir örgütün jandarma teşkilatında bulunması mümkün değildir diyor. Yani bunlar oluyor diyor. E peki jandarmanın görevine bunlardan bilgi sahibi ise bunların üstüne gitmesi gerekmez mi bir e, sorumlu bir kişi olarak? Evet, gitmesi gerekir. Ama e, gidilmiyor. Yani var çünkü o, olmayan bir şey değil. JITEM e, böyle üç beş kişinin bir araya gelip de kendiliğinden kurmuş bir çete, mafya falan değil ki. Devletin içerisinde devlet e, görevlileri tarafından kurulan ve sevk ve idare edilen ve bütün emirleri de e, nitekim e, o sırada da komisyona bilgi veren bazı kişiler de dedi ki asker kişiler, e, siz de biliyorsunuz mesela e, Hüseyin Oğuz e, ifadesinde e, tabii e, o zaman o da JITEM'de, o da e, JITEM'in içerisinde, yani JITEM'in yani istihbaratta ama yani şeyi biliyor, JITEM'in şeyini biliyor, yapıyı biliyor.
Hı hı hı. Jandarma İstihbarat Astsubay. Yüksekova çetesini ortaya çıkartan isim. JITEM'in içerisinde değil. Jandarma İstihbarat Daire Başkanlığı'na çalışıyor. Yapıyı biliyor. Yapıyı biliyor.
Diyor ki listeler gelirdi, Ondan sonra şunlar şunlar öldürülecek, neyse bu kaç yıl ne yapılacaksa ondan sonra e, onlar e, sabahleyin veya belli bir saatte alınır. İşte şimdi bir takım yerlerde toplu mezarlar bulunuyor, kazılar yapılıyor. Orada infaz edilir, oraya atılır, gömülürdü.
Peki Hizbul Kontr'u da ben kurdum diyor Arif Doğan, Hüseyin Velioğlu ile beraber. Hizbullah ismini kullanmıyor, o Hizbul Kontr olduğunu söylüyor. Şimdi şunu soracağım. Ee, Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç bir süre önce kendisine bu mesele sorulduğunda Hizbullah'ı Teoman Koman'a sorun dedi.
Yani tabii Sayın Bülent Arınç'ın bunu ne maksatla söylediğini bilemem ama herhalde şu maksatla sormuştu. Biraz evvel benim de ifade ettiğim gibi e, Teoman Koman yani e, böyle bu işlerde bilgisinin olmaması mümkün olmayan bir kişi değil. Jandarma Genel Komutanı, yani yıllarca Jandarma Genel Komutanı yapmış. MİT Müsteşarlığı yapmış e, ve işin başında olan birisi. Yani haberinin olmaması mümkün değil. O maksatla söylediğini zannediyorum.
Peki siz bütün o Susurluk Komisyonu çalışmalarınız sırasında JITEM'le ilgili bunun üzerinde durarak bilerek gitmeye çalışıyorum. Yani bir iz sürmeye çalışıyorum. E, Teoman Koman ismiyle ilgili özellikle JITEM'in kuruluş yıllarında seksen sekiz, seksen dokuz, doksan kendisinin MİT müsteşarı olduğu döneme ilişkin herhangi bir bilgi ve belgeyle karşılaştınız mı?
İşte hepsi JITEM'e çıkıyordu bütün şeyler. Ee, işte ifadeler, bir kısım ifadeler JITEM'e götürüyordu. Ve hep bütün olaylarda e, Güneydoğu'da oluyordu. Güneydoğu, Doğu, Güneydoğu'da. Bir de e, Kocaeli, Sakarya ölüm üçgeni dediğimiz Bolu üçgeninde oluyordu. Orada kim var? Veli Küçük vardı. Yani bir tarafta Güneydoğu'da işte bir takım tetikçiler var. Ee, onlar malum isimleri Yeşil başta olmak üzere. Yeşil bakıyorsun seyyar yeşil. Bir orada, bir orada. Ee, bakıyorsun orada bir kısım şeyler oluyor. Faili meçhul olaylar. Bu tarafa geliyor bir takım kişiler orada da infaz ediliyor. Ölüm üçgeninde ediliyor. Orada kim var? Veli Küçük var. E, jandarma genel, orada jandarma komutanı. E, şimdi e, bütün şeyler JITEM'e çıkıyordu. Tabii bizim oradaki araştırmalarımız genellikle Susurluk olayı özel, spesifik olarak e, işte Abdullah Çatlı e, ve o olay olarak değerlendiriliyordu ama onun
Hı?